Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam. Sattığım albümün parası doktorlara gitti.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilim İnsanı Umut. Bugünkü videomuzda e, C S G O'da Bunny nasıl yapılır, Bunny Hop nasıl yapılır bunu, bunu göstereceğim arkadaşlar. Elimde iki tane kod var. Bunları hemen e, konsolumuzu açıp yazıyoruz arkadaşlar. Buraya clear deyip temizleyelim. E, Aziz Allah ezan okunuyor arkadaşlar. E, buraya size vereceğim kodu hemen yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. E, ben şöyle hemen kısaca anlatayım size. Ee, şunu şöyle kapatayım. Ee, bind M V hel down deyip boşluk bırakıp artı jump yapıyoruz arkadaşlar ve enter'a tıklıyoruz. Ee, ikinci bir kodumuz daha var arkadaşlar. M V H L up boşluk artı jump yazıyoruz arkadaşlar ve enter'a tıklıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdi bir de, bir de daha ve daha yüksek, daha hızlı bunny yapmak istiyorsanız da e, bir, bir üç dört tane daha bir kodumuz var arkadaşlar. Ama yalnız bu e, normal rekabetçi maçlarda ve ölüm maçlarında falan e, açılmaz arkadaşlar. Bu ancak e, nasıl desem topluluk sunucularında e, mesela şeylerde neydi onun ismi? Kendim, kendi kendinize atölyeden bir maç açıyorsunuz arkadaşlar. Orada olacaktır bu. E, hemen ben sizi bekletmeden hemen geçiyorum arkadaşlar. Evet beyler, hemen geldim. E, şimdi atölyeden yeni bir map açtım arkadaşlar. E, şimdi buraya S V pardon clear diyoruz. E, buraya S V C H at bir yazıyoruz arkadaşlar. E, ondan sonra size vereceğim bu kodlar. Şöyle hemen sileyim ben. Tek tek göstereyim. Ee, bu, bu kodu buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu kodu böyle yazdıktan sonra enter diyorsunuz. Hemen e, diğer koda geçiyorsunuz. Bir dakika. Şöyle şunu da silelim arkadaşlar. Evet. Bunu da yazdıktan sonra bakın iyi bakın. Bunu da yazdıktan sonra tekrardan enter'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, hemen diğerine geçelim. Şurayı sileyim ben. Şuraya gelelim. Hemen. Evet. Şu an S V alt sistemin stamina max sıfır yazıyorsunuz ve enter diyorsunuz. Ardından sonuncu kodumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şurayı yine siliyoruz. Ee, buradan yine aynı kodu, başka kod yani, bunu yazıyorsunuz. Yine yazdıktan sonra enter deyip çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakalım, şimdi görün. Bakın gördüğünüz gibi nasıl zıplıyor.
Bu yani. Hem daha hızlı arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi hiç uğraşmıyorsunuz, esnek. Kendi kendine atlıyor yani, bakın. Bakın hızlı zaten. Bu kod normalde kimsede yoktur arkadaşlar. Ben bunu zor buldum yani. Açık söyleyeyim. Bakın gördüğünüz gibi zıplıyor çok hızlı. Ee, şöyle yine zıplayalım. Ben size açık alan vereyim şöyle. Evet. Bakın gördüğünüz gibi zıplıyor. En hızlısı bu zaten arkadaşlar. Başka kod bulamazsınız bundan hızlı. Dediğim gibi açtığınız e, atölye maplarından olur. Ne bileyim, topluluk sunucularında oluyor mu bilmiyorum ama bazılarında olabilir arkadaşlar. Onun admini bunlara izin verdiyse olur arkadaşlar. Yani o topluluk sunucusunda hile açılıyorsa bu da olur zaten. Ama kesinlikle S V Ç H A yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bunu yazmayı unutmuyoruz. Bunu açmazsak olmayacaktır. Bunu kesinlikle yazmanız gerekiyor. Ee, ha bu arada e, mouse'dan zıplamak istiyorsanız arkadaşlar zaten en kolayı odur. E, E S C deyip yardım ve seçenekler, oyun ayarları ve e, pardon çok özür diliyorum, klavye fare diyorsunuz. Buradan zıplamayı e, artık mouse'unuzun aşağı şeyim yaparsınız, yukarı yaparsınız, o size kalmıştır arkadaşlar. E, bu kadarlık arkadaşlar videomuz. E, videomuzu beğenip kanala abone olup takipte kalmayı unutmayalım arkadaşlar. E, böyle yeni haberdar olmak istiyorsanız da arkadaşlar takipte kalın. Görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar.